Evet, merhaba dostlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle geri kalan polinom sorularını çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Lütfen dikkatle izleyiniz. Lütfen çözümlerime çok dikkat ediniz. Evet, başlıyoruz. Daha önce bölme işlemlerini, daha doğrusu bölme konusunu gördük. Klasik bölmeden bahsetmiştik. Kalanlı bölmeden bahsetmiştik. Bu dersimizde bölmenin biraz daha farklı boyutlarını sizinle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Başlıyoruz. Karma bölme soruları diye başlık attım arkadaşlar. Birkaç tane soruyu sizinle çözüp inşallah bu konuyu kökten halledeceğiz. Şimdi sorumuzu okuyalım. Px polinomunun x kare eksi 2x eksi 3 ile bölümünden kalan 2x artı 1 ise acaba px'in x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Evet. Sevgili arkadaşlar, biz bu bölmenin kalıbını şöyle yazıyoruz. Bakın, elimizde bir px'imiz var değil mi? Var. Peki neyle bölünmüş? X kare eksi 2x eksi 3 ile bölünmüş. Peki bölümü biliyor musunuz? Hayır. Bölüm yerine ben rastgele bir bx yazıyorum. İstiyorsan qx yaz, tx yaz, kafana göre yaz. Peki kalan ne? 2x artı 1 mi? Öyle demiş çünkü. Süper. Peki soruda sorulan şey ne? Güzel insanlar, değerli dostlar. X eksi 3 ile bölümünden kalan kaç? Yani aslında sana P3'ü soruyor değil mi? Evet. O halde gel x yerine 3 yaz bakalım ne oluyor? Yazıyorum arkadaşlar. Bakınız 3 yazıyorum. Bakın çarpı B3. Hocam biz bu Bx'i bilmiyoruz. Sana ne kardeşim? Bilmesen de olur. Bu soruda bizi asla ilgilendirmeyecek. Çok basit bir şey çünkü. Söylüyorum. Bakın. Burayı 0 yaptık. Gördünüz mü? 9 eksi 6 eksi 3 0 oldu. 0 çarpı zavallı B3 ne oldu? Komple 0 oldu. Aradığımız sonuç ne? 2 çarpı 3 6, 1 daha 7. Bu sorunun Bir güzelliği vardı, görebildiniz mi? Arkadaşlar x eksi 3 bunun bir çarpanıdır. Çarpanla bölündüğünde ne oluyor daima? Kalan değerli arkadaşlar 0 oluyor. Öyle değil mi? O yüzden biz buna çok dikkat edeceğiz. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar biz bu soruları çözerken bölmenin kalıbını kesinlikle göreceğiz. Bölmenin kalıbını bileceğiz, göreceğiz. O yüzden bu soruda öyle basit bir mantıkla çözümü gerçekleştirdik. Gelelim ikinci sorumuza. Karma bölme soruları 2. Evet. Sinemalarda gibi oldu değil mi? Karma bölme soruları 2 sinemalarda. Evet. Sevgili arkadaşlar, biz daha önce ax artı b'ye bölününce x'i buluyorduk ya sıfıra eşitlemek suretiyle. İşte burada da onu yapıyoruz. Şurada x üzeri 5, şurada yazalım. X üzeri 5 eksi kök 2 eşit 0. Peki ne oldu şimdi? Hocam biz x üzeri 5'i bulduk da x'i bulalım mı? Hayır, gerek yok. X'i bulmayın arkadaşlar. X üzeri 5 eşit kök 2. Peki soruda dikkat ederseniz hepsinde kuvvetlere bakın. 5'in kuvveti mi? Evet, süper. O halde şöyle yakışıklı bir kalemle bunu halledelim. Ben Px'i şöyle müsaadenizle biraz daha güzelleştiriyorum. Bakın. Ne yapmaya çalışıyorum arkadaşlarım? X üzeri 5 ifadesini elde etmeye çalışıyorum. Peki kalan ne olacak şimdi? Kalan 2 nokta üst üste. X üzeri 5 yerine ne yazacağız? Kök 2'nin 4'ü. X üzeri 5 yerine ne yazacağız? Kök 2'nin karesi artı 4 oldu arkadaşlar. Kök 2 üzeri 4 ne olur? Şöyle düşünün. 2 üzeri 4 16. Kök içinde 16 4 diye çıkar. Kök 2'nin karesi kök 4. Kök 4 2 diye çıktı. 2 çarpı 2 4 oldu. Aha bunlar gitmiş olsun. Senin aradığın cevap 4'tür diyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet. Diğer bir sorumuz karma soruları, karma bölme soruları 3. Evet. Şimdi burada bu sefer x kare eksi 1 ile tam bölünüyor demişiz ya. Arkadaşlar tam bölünmeden kasıt neydi? Hatırlayınız. Kalan 0. Şurada şöyle diyelim mi? Kalan kardeşim 0 olmalı. Peki x kare eksi 1'i 0'a eşitledik. Süper. Peki x kare 1 oldu.
X kare 1 oldu. Hocam x'i bulalım mı? Arkadaşlar sizden ricam lütfen bu tarz sorularda x kare 1 ya, x'i bulmayın. X küp eşit eksi 1 gelecek bazen. X'e ne eksi 1 yazmayın. X kare 1, x üzeri 4 1. Bu tür şeylerde x'i bulmayın. Zaten bu soruların soruluşunda sizden x'i bulmanız istenmiyor arkadaşlar. Diyor ki kardeş diyor sen gel şu px'ini x kareye göre düzenle. Ondan sonra x kare yerine 1 yaz, Allah kerim diyor. Bir yapalım hemen. Ben px'imi biraz daha yakışıklı yapıyorum. Saçlarına biraz jöle sürüyorum. Bakın reklam yapmıyorum değil mi? Şöyle yaptım değerli dostlar. Peki bakın x kare yerine şu kalanı bir yazalım. X kare yerine 1 yaz. Bakın şuralarda 1 yazıyorum. Güzelliği gördünüz mü? Burası neye dönüştü? A çarpı x. Burası neye dönüştü? Sadece b. Ve geri kalan zımbırtıları yaz. Peki neye eşitleyeceğim? Görebildiniz mi? Sıfıra. Nereden çıktı? Kalan 0. Bu zaten kalandı. Peki biz polinom eşitliğini daha önceki derslerimizde görmüştük ya. Şurada ben x parantezini alsam, şöyle dehşetül vahşet bir ifade çıksa olur mu? Tabii ki olur. Peki şurada değerli arkadaşlar ax artı b tarzında bir ifade sıfıra eşitse a da sıfır olmalı, b de sıfır olmalı. Yani x'in katsayısı 0, sabitin de 0 olması gerekiyor. Öyle değil mi? Ben buradan a'yı 2 buldum. Buradan b'yi de eksi 4 buldum. Sorulan şey ne? Okları takip et. A eksi b yani 2 eksi eksi 4 yani 6. Gayet güzel. Evet. Karma bölme soruları 4 arkadaşlar. Evet, varan 4 gibi oldu. Şimdi burada x kare eksi 9'da kalansız. Sizler kalansızı gördüğünüz anda diyeceksiniz ki kardeşim kalansız diye bir şey olmaz. Var aslında ama kalan 0 olmalı arkadaşlar. Peki aynı mantıkla x kare eksi 9'u ben 0'a eşitledim. X kare eşit 9. Hocam hadi 3 yapalım ne olur. Öyle bir şey yok. Yani x'e 3 yazamazsın. Hocam eksi 3 yapalım. Kardeşim bela mısın? X kare 9. Bitti. Nokta. X'i bulmaya gayret etme. Çalışma. İşine yaramayacak bu sorularda. O yüzden Şimdi Px'i bir daha düzenliyorum bakın. Nasıl düzenliyorum? X karenin akrabası biçiminde düzenliyorum. Yani şöyle a çarpı x kare çarpı x, birazdan x karene 9 yazacağım. Az önceki soru gibi. Şuradaki x kareye dokunmadım. Zaten x kare kendisi. Artı b. Şimdi kalan eşit. X kare gördüğüm yere büyük bir zevkle 9 yazıyorum. Bakın. Burası ne oldu? 9 çarpı a çarpı x oldu. Bak. Artı burası 9 oldu. Eksi burası 9x oldu. Artı b oldu. Eşit ne? Kocaman 1, 0. Peki az önceki mantık gibi düşünün. Şurada x'ler ortak. X parantezini alın. 9 tane a eksi 9 artı 9 artı b eşit 0 oldu arkadaşlar. Peki biz az önceki soruda da ne yaptık? X'in katsayısını ve sabiti aldık. Sıfıra eşitledik. Bunu sıfıra eşitlerseniz A'nın 1 çıktığını herhalde herkes görüyor değil mi? 9A eksi 9'dan. Peki burada bunu 0 yapan B değeri eksi 9 mu? Eksi 9. Sorulan şey ne? A artı B. Okları takip et. A ile B'yi topla. Çok uzatmıyorum. Eksi 8 bulunur. Evet. Karma bölme soruları 4'ü de umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Mantığı bu. Yani x kare eksi 9 ile bölünüyorsa getir x kare gördüğün yere daima 9 yaz. Dediğim gibi x'leri falan lütfen bulmaya çalışma. Karma bölme soruları 5. soru arkadaşlar. Şimdi dikkatle izleyin. Adım adım çözüyorum arkadaşlar. Acele etmeden çözmeye çalışacağım. Lütfen anlamaya gayret edelim. Şimdi sırayla yapıyorum. Bu polinomun x eksi 1 ile bölümünden kalan 4. Süper. Bunu 0 yapan değer ne kardeşim? 1. 1'i şurada bir yaz bakalım ne oluyor? Hemen ilk adım. Bakın ilk adımı yazıyorum. P 1 yazdım ya 2. Kime eşit? 4'e eşit. İlk adım tamam mı? Tamam. İkinci adım. X eksi 3'ü 0 yapan değer 3 mü kardeşim? 3'ü getir şurada yaz. 3 yazınca ne oluyor? P 5 değil mi? Eşit 10. Süper. Bunlar burada otursun, muhabbet etsinler. Peki biz ne istiyoruz? Şuradan şöyle bir zikzak yaptım. Px'in X kare eksi 7x artı 10 ile bölümünden x kare eksi 7x artı 10 çarpı 1 qx yazıyorum. Sen bx yaz, istediğini yaz. Kalana da çok önemli ax artı b yazıyorum. Peki ax artı b yazabileceğimi nereden anlayacağım? Arkadaşlar sizler x kareye bölüyorsunuz ya x kareli bir terime. Kalanın derecesi bundan küçük olmayacak mıydı hatırlarsınız. O halde kalanın derecesi en fazla 1 olacak şekilde bir tane polinom yazmanız lazım. Eğer bu x küplü bir şey olsaydı ben buraya kalan kısmına ax kare artı bx artı c yazardım. Ama burada öyle bir şey yok. X kare olduğu için ax artı b yazdım. Ve genelde şu iki ifade 2 ve 5 var ya, genelde bunun 0 olduğu değerlerdir. Yani yerine yazınca genelde sana 0 veriyor. Gerçekten yazıyor mu? Deneyelim mi? 2'nin karesi 4. 2 çarpı 7 eksi 14. 14 eksi 14 0 yaptı. Harika. 5 yazsan da aynı. Yazıyorum. P şöyle bir maviyle devam edeyim. P2'ye bakalım. Arkadaşlar 2'nin karesi 7 çarpı 2 çarpı Q2 yazsan da olur, yazmasan da olur. E 2A artı B. Bu kaçmış arkadaşlar? 4. Lütfen şu güzelliğe dikkat edin. 0. Bakın 4 eksi 14 eksi 10. 10 daha 0 0 çarpı Q2. Zavallı Q2'nin bir anlamı yok zaten. Onu yaptık. Peki aynı mantıkla P5'i yapalım mı? 5'i yapsan da bakın tekrar 0 oluyor. Buraya yazıyorum. 5 artı B eşit 10. Süper. Arkadaşlar o güzelliği bir daha söylüyorum. Bakın 0 oldu. İsterseniz deneyin. 5'in karesi 25. Eksi 35. Eksi 10. 10 daha. Ne yaptı? 0 yaptı. Çok güzel. Devam ediyorum. O halde bunlar sıfırsa elimde şu ikisi kalmadı mı? Kaldı değil mi? Peki ben bunu çözerken şöyle bir kırmızı kalemle arkadaşlar çözeyim. Şu ikisini ben taraf tarafa toplarsam ya da çıkartırsam harika bir şey çıkar mı? Yani şunu diyorum, şunun altına kolaylık olsun diye bunu getirip yazıp eksiyle çarpalım. Hadi gelin çıkartın. 3a eşittir 6. A'yı bakın 2 bulduk. Herhangi birinde yazalım. Mesela birincide yazalım. 2 çarpı 2 artı B 4. Zavallı B 0 çıktı. E biz ne demiştik arkadaşlar kalana? Hatta şurada bir daha yazalım. Kalana biz ax artı b demedik mi? E peki ben a'yı 2 buldum. B'yi 0 buldum. O zaman kalan nedir arkadaşlarım? 2x'tir. Bu kadar basit. Evet. Karma bölme sorularına devam. 6. sorumuza geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi bu soruda iki tane yol var. Bir tanesi rezalet yol, bir tanesi dehşet yol. Tabi hepiniz rezalet yolu şu anda merak ettiniz değil mi? Dehşet yolu zaten hatırlıyorsunuz, basit bir yol. Tabi dehşet yol arkadaşlar gelecek ama bir bilgi vereceğim birazdan. Ondan önce şurada x eksi 1'in karesini açtığınızı düşünün. Rezalet yolu tarif ediyorum. X kare şurada diyelim ki bunu açtınız. X kare eksi 2x artı 1 ile tam bölünüyor ya, bunu sıfıra eşitlediniz. Sonra x kareyi yalnız bırakıyorsunuz. Onu çözmeyeceğim arkadaşlar. Sadece yolu söylüyorum. Hamallık isteyen arkadaşlarım varsa o yola müracaat etsinler. X kare 2x eksi 1 olur ya. İşte x kare gördüğün her yere 2x eksi 1 yaz. İki defa burada yazman gerekecek. Derleyip toparlıyorsun. Eşit 0 diyorsun. Eşittir gerçekten uzun bir yol. Zor değil arkadaşlar ama uzun olduğu için ben ona rezalet yol diyorum. Peki dehşet yol ne demek? Dehşet yol. Arkadaşlar 12. sınıfın bir türev konusu var. Eğer onu şu anda kavrarsanız basit bir şeyden basit bir tarafını alacağım, bir parçasını alacağım. Onu kavrarsanız bu soruların çözümü emin olun arkadaşlar 30 saniyenizi bilemediniz 1 dakikanızı en fazla alır. Peki nedir o türev? Arkadaşlar türev derken mesela px misal x üzeri 4 artı 3x karedir artı 5'tir mesela. Bunun türevini alsanız şöyle bir şey oluyor. 4 başa geçiyor. Yani kuvvet başa geçiyor ve mevcut kuvvet bir azalıyor. Şunu başa alın. Bakın 2 çarpı 3 kuvvet 1 oldu. Şu sabitlerin yanında daima x üzeri 0 olduğu için sabitlerin türevi daima 0. Hocam bunun böyle bizim polinomla x eksi 1'in karesiyle ne alakası var? Hiçbir şey yazmadınız. Sadece kuvvetleri başa aldınız. Biraz daha sabır arkadaşlar. Geliyor. Türevi bir daha anlatıyorum. Kuvvet başa geliyor herhangi bir polinomda ve kuvvet bir azalıyor. Bu kadar basit. Peki sorumuzla ilgisine eğer x eksi 1'in karesiyle tam bölme işinden bahsediyorsak. Sevgili arkadaşlar hazır mıyız dehşet yola? Birinci, şu kalem iyi yazmıyor pardon.
Bunu 0 yapan değer ne? 1. Sen bir kere P1 0 diyeceksin. Bunda sıkıntı yok. Bir de Allah rızası için türevini al 1 yaz. Bunu da 0'a eşitle. İsterseniz ilk başta şunu yapalım. Türevini alalım. 1 yazıp 0'a eşitleyelim. Birazdan göreceksiniz ki bunu yapınca b gidiyor. Sonra 1 yazıp orijinal ifadede 0'a eşitleyelim. Arkadaşlar gelin birlikte türevini alalım şunu. Bakın 3 başa geçiyor. Kuvvet 1 azalıyor. Çok basit arkadaşlar. Sonra 2 başa geliyor. Kuvvet 1 azalıyor. Ve unutmayın sabitlerin türevi 0 olur. Neden? Çünkü bunların yanında x üzeri 0 var. Siz o 0'ı başa alıp çarparsanız ne olur? 0 olur. Hemen şurada 1 yazıp 0'a eşitleyelim. Bakın. Ve sevgili arkadaşlar hemen 3a artı 6 0 a'yı çok güzel bir şekilde bulduk. Gördünüz mü? Peki bu tamam. Süper. P1'e bakalım mı? P1 0'a eşit ya arkadaşlar. Gelelim yazalım. Hadi bakalım. A artı 3 eksi B eşit 0. Ben A'yı biliyorum. Bakın. Ne oldu şimdi? B eşit 1. A artı B'yi soruyor. Hadi onu da sen yap değil mi? A artı B'yi sen bul. O kadar işlem yap. Evet sevgili arkadaşlar. Demek ki x eksi 1'in karesiyle tam bölme işlemi varsa bu tarz sorularda bir normal bunu sıfır yapan değeri x yerine yaz sıfıra eşitle. Bir de arkadaşlar türevini al. Türevi nasıl alacağımızı söyledik burada. Türevini al 1 yaz ve sıfıra eşitle. Evet. Şimdi gelelim dehşetül vahşet bir soru tipine daha. Arkadaşlar çok güzel bir soru tipidir bu. Bu arada şurada x kare yazmaya çalıştım. Biraz facia olmuş, idare edin. Arkadaşlar bu px kare biçiminde verilen bir ifade ise px kare ise ve bunun, lütfen şuna iyi bakın, ve bunun bir polinom olduğu söyleniyorsa lütfen şu an diyeceğime dikkat ediniz. X kare ise şu içeride kuvveti tek olan bir ifade olamaz. Olursa ne olur? Polinom olmaz. O yüzden yani şöyle x kareyi sil, x kare yerine x'li bir ifade yaz. Başka bir şey yaz. Burada arkadaşlar düzgün bir ifade çıkmayacak. O yüzden burası mesela x küplü bir ifade olsaydı bu sefer çiftleri istemeyecektin. Lütfen burayı anlayın. X kare kuvveti 2'nin katı olmayan terim istemiyorsun kardeşim. Tamam, isteme. Ne yapacağız peki burada? Kuvveti tek olanlar Sıfıra eşitlenecek. Bakın istemiyorsun bunları. Peki biz burada sıfıra eşitledik. M'yi bulduk. Sıfıra eşitledik. N'yi bulduk. Bunlar bir köşede kalsın. Üçü bir arada içsin. Biz geliyoruz. Arkadaşlar bunları sıfırladıktan sonra ben polinomu yeniden dizayn ediyorum. Bu x üzeri 6 ya. Arkadaşlar ben bunu şöyle düşünebilir miyim? Hepsini ne yapıyorum? X kare cinsinden yazıyorum. Ama sen şu an x üzeri 5'i x kare cinsinden yazamıyorsun değil mi? Onun çünkü tam kuvveti değil. Devam ediyorum. Artı 3 x kare eksi 1. Şimdi size fonksiyonlardan mini minnacık bir hatırlatma. Bu f x kare olsaydı kural şu olur muydu? Arkadaş sen bütün elemanları alıp küpünü alıyorsun. 3 ile çarpıyorsun, topluyorsun, 1 çıkarıyorsun. Yani şöyle bir şey mi? F olsaydı fx kare ne oluyor? X karenin küpü artı 3x kare eksi 1 olur ya. Sen o zaman bütün elemanların küpünü alıyorsun. Sonra 3 ile çarpıyorsun. Sonra 1 çıkarıyorsun. Öyle değil mi? Buradan biz polinomun kuralına ulaşıyoruz. Diyoruz ki x kare gördüğümüz her yere x yazalım. Bakın lütfen dikkat edin. Ve burası x küp artı 3x eksi 1 ne yaptım? X kare gördüğüm her yere x yazdım. X kare gördüğüm her yere x yazdım. Bu kadar. Peki px'imizi elde ettik ya. Sorulan şey ne? X eksi m eksi n. Süper. Gel onu da bir yere yaz bakalım. Sorulan şey ne? X eksi m eksi ne oldu? N. O kaç? 3. Peki yani şu mu? X artı 1 ile bölümünden kalan. Biz bunları sıfıra eşitliyorduk ya hatırlarsınız. O halde gel x yerine sadece eksi 1 yaz. Bakın eksi 1 yazıyorum. Eksi 1 yazıyorum. Eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi 1 ile 3'ü çarptık. Ne oldu şimdi? Eksi 3, eksi 4 ve eksi 5 oldu arkadaşlar. Lütfen ne yaptığımıza dikkat ediniz. Yavaş yavaş anlatmaya çalıştım sevgili dostlar. Umarım anlamışsınızdır. Ben bir daha üstten geçiyorum. Burası eğer x kare ise içerideki tüm ifadeler x karenin bir tam kuvveti olmalı arkadaşlar. X üzeri 6 x karenin tam kuvveti 3 katı değil mi? 6 2'nin 3 katı. Ama 5 2'nin düzgün bir katı değil. 3 2'nin tam katı değil. O yüzden bunların sıfır olması lazım. Bu kadar basit. Eğer x küplü bir şey olsaydı o zaman ben ne diyecektim? Orada arkadaşlar çiftleri götürecek idik. Evet.
Karma bölme soruların son sorusu. Evet arkadaşlar, son sorumuz 2017 YGS sorusu, ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Aslında biz bu sorunun şu ana kadar tabii bu sorunun daha zorlarını gördük ama böyle bir soru karşımıza çıkmış. Biz birazdan çok kolay yapacağız. Diyor ki Px x artı 1 artı x artı 2 artı x artı 9'a kadar toplanmış. Qx de bu şekilde verilmiş. X artı 1, x artı 2, x artı 5'e kadar. Acaba şunu şuna bölsek kalan ne olur? Arkadaşlarım şimdi hemen çok basit bir şekilde bunları biraz toparlayalım. X artı 1'den x artı 9'a 9 terim var mı? Var. Biraz toparlamak istiyorum. O zaman 9 tane x olmaz mı? Olur değil mi? Peki yanına ne gelmiş biliyor musunuz? 1, 2, tak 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 9'a kadar. Gelin bunu son bir hamleyle düzenleyin. Arkadaşlar 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı için bir kuralınız var ya. Hani n çarpı n artı 1 bölü 2 var ya. Yani şu mudur? 9 çarpı 10 bölü 2. Yani aslında 9x artı 45'miş. Yani px'in 9x artı 45. Anlaşıldı mı arkadaşlarım? Pardon. Evet. Peki qx'e bakalım. Qx'e bakalım. X artı 1, x artı 2, x artı 5. Toplam 5 tane var mı? Var. Yine burada 1, 2 nereye kadar? 5'e kadar. Gerçi 3, 4'ü yazsaydık da olurdu ama. Ne oldu şimdi güzel insanlar, güzel dostlarım? 1'den 5'e kadar sayıların toplamı kaç? Arkadaşlar yine kuralla yapalım ki kuralınız biraz pekişmiş olsun. 5x artı 15 oldu. Kim bu? Qx. Peki bunun buna bölümünden kalan soruluyor. Biz bu soruları çözerken neye bölersek onu getirip sıfıra eşitliyoruz ya. Yani x eşittir eksi 3'ü getir. Şurada yaz aslında bak. Şunu soruyor. Yani sana p eksi 3 lazım. Bakın 9 çarpı eksi 3 artı 45 eksi 27 artı 45 arkadaşlar kaç olur? 18 olur. Bu kadar basit. 2017 YGS sorumuzu da bu şekilde çözdük arkadaşlar. Bunların daha iyi anlaşılması için değerli arkadaşlar lütfen bol miktarda soru çözün. Gerekirse son 10 yılın çıkan sorularına bakın. İlerleyen derslerde bir ihtimal ben bir tane video çekeceğim. Sadece çıkan sorularla ilgili arkadaşlar hangi mantıkla çözülüyor onları sizinle paylaşacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.